Kısaca meseleyi anlatır mısın? Anlatalım abi. Suriye Savaşı ile ilgili bilgim yok. Tamam. Abi olan şu. Arap Baharı zamanında, tamam mı? Suriye'de de bazı bölgeler zaten uzun zamandır diktatörlükle yönetiliyor burası. Yani askeri darbeyle Hafız Esad bölgeyi ele geçiriyor ve uzun zaman diktatörlükle yönetiliyor bölge. Sonra Arap Baharı esnasında bazı protestolar oluyor. Protestolar Beşar Esad'ın istifa etmesi veya devrilmesi yönünde bile değil. Tamam mı? Normal işte özgürlük falan talep ediyor adamlar yani. Sonra şeyin üzerine, halkın üzerine kurşun atıyorlar abi. Bugün günde listesi var elimizde. Halk yani ilk şeylerin, eylemlerin şeyleri var mesela. Sloganlar, açtıkları pankartlar falan. <clears throat> Halkın üzerine ateş ediyorlar. Ateş edince halk böyle neye uğradığını şaşırıyor. 6 ay falan hiçbir şekilde direniş şeyi yok ama her ateş edildiğinde protesto büyüyor. Mesela düşün ki bir aşiretin bir bölgesinde yapılan bir protestoyu ateş etmişsin. Aşiret tekrar bu sefer daha güçlüsünü organize ediyor. Bu şekilde başlayan bir olay abi Suriye şeyi, iç savaşı. Zaten bu şeyden dolayı, hazırlanılmamışlıktan dolayı da başarısız oldu 2010'larda. Yani adamlar da abondane oldular, tamam mı? Bir yandan düşün yani ayakla şeye çıkıyorsun, protestoya çıkıyorsun, herif ateş ediyor üzerine polis asker. Sen de neye uğradığını şaşırıyorsun. Bir yandan sonra silahlı direniş başladı ama adamlar şeye organize koopere olamadılar yani birbirleriyle uyumlu olamadılar. 50 tane fırka var içeride, tamam mı? O var, bu var, bilmem ne var. Buna rağmen şeyi yeneceklerdi Esad'ı. Ki Esad böyle artık şehirleri falan bombalıyor yani. Kendi şehirlerini bombalıyor düşün. Buna rağmen yeneceklerdi şeyi. Birkaç tane faktör ortaya çıktı. Bir, İran dahil oldu abi. O zamana kadar İran Türkiye'de de genel olarak Sünni coğrafya içerisinde şu şeyi Türkiye'de de genel İslam coğrafyasına sempatiyle bakılıyordu. Nasrallah'a falan. 2006'lar, 2007'lerde falan. Nasrallah'tır, Hizbullah'tır, İran'dır. Çünkü Türkiye'de şöyle bir İrancılık var abi. 79'da İran devrimi olunca Türkiye'deki İslamcılarda ulan çok iyi falan diye bir böyle his oluştu. Hatta işte o dönem de çok ciddi yükselen, o yaş grubu aralığında ciddi yükselen bir İrancılık var. Bak bunların çok ilginç şeyleri var, formları var. Mesela Türkiye'de Selefi İrancılar vardı bir dönem. Şu an yoklar. Yani hem Selefi menheç gibi konuşmaları, işte kullanımları, yöntemleri falan hem de adam İrancı. Şu an mesela Twitter'da çok büyük bir haber sitesi ki beni hedef gösterenlerden biriydi. Ben bunların şeylerine de baktım. Şahsi hesaplarına da baktım. Adam bildiğin o İslamcı ya. Yani Selefi menheç gibi görünen işte şey İrancı, İslamcı geçiniyor. Neyse. İran olaya dahil oldu abi. Onca zulme rağmen olaya dahil oldu. Ve bu tabii ki İslam coğrafyasında İran'ın birincisi o vahdet mahdet bilmem ne geyiklerinin bittiği şeyini verdi insanlara. İran dahil oldu. Kütür kütür bombaladı şehirleri şeyle beraber.
Hizbullah dahil oldu. Cayır cayır bombaladı şeyi. Sünni şehirleri. Sonra buna rağmen yine de böyle galebe çalar gibi muhalifler olmaya başladı. Çünkü abi bölgede zaten insan kaynağı belli. İnsan kaynağı Sünni. Başına diktatör bir azınlık dikmişsin. O azınlığı indirmeye çalışıyor insanlar. Yine kazanacak gibi oldular. En son Suriye dahil oldu olaya. Rusya dahil oldu. Bir de IŞİD'in dahil olması korkunç bir şekilde perişan etti coğrafyayı. Şu şöyle, mesela Türkiye'de insanlar IŞİD eleştirileri çok yavandı o dönemde. Ben hatırlıyorum. IŞİD'in yaptığı en büyük şey, en operasyonel hareket şuydu. IŞİD bölgede şeyi tekfir etmeye başladı. Normalde IŞİD şeyin, El-Kaide'nin şeyi, Irak şeyi, kolu. Tekfir etmeye başladı herkesi. Halifelik ilan etti. Halifelik ilan edince ona biat etmeyenler kafir oldu. Bu sefer tuttu muhaliflerle savaşmaya başladı. Mesela düşün ki Türkiye coğrafyası içinden şey yapalım. Muhalifler işte nereye gidiyor? İstanbul'a gidiyor. IŞİD bu bölgede muhaliflerin aldığı bölgelerde savaşıyor. Mesela Erzincan'ı alıyor. Kimden? Muhaliflerden alıyor. Gidiyor işte Kayseri'yi alıyor. Kimden? Muhaliflerden alıyor. Ya muhalifler bu sefer şey, hem IŞİD'le savaşır hem rejimle savaşır pozisyona geldi. IŞİD belli bir noktadan sonra rejimle savaşmayı bıraktı komple. Tekfir ettiği muhaliflerle savaşmaya başladı. Bir ikincisi IŞİD'in yaptığı marjinal hareketler, yani marjinal verdiği görüntüler normalde ABD şeyi destekliyormuş gibi görünüyordu, muhalifleri falan. Fakat ciddi böyle bir silah, işte mühimmat veya sahada işte savaşma bağlamında yardım etmiyordu. ABD'de, Avrupa'da sadece politik olarak, diplomatik olarak şey yapıyor, destekliyor gibi görünüyorlardı. Mesela Rusya bilfiil bombalıyordu şeyi. Tamam mı? Yani bunun gibi bir destek yoktu ABD. IŞİD'in bu yansımaları, bir de işte küreselci bir şeyi olması, işte Avrupa'dan giden gençler vesaire olması ABD'yi komple şeyini aleyhine çevirdi. Bölgenin aleyhine. Hatta mesela çok fazla şekilde şu oldu. Tarihte var bunların kayıtları. Mesela IŞİD hedefini bombalıyorum diye Obama açıklama yapıyor. IŞİD hedefini bombaladığı yerde muhaliflerin mesela üst düzey şeyleri ölüyor. Yani IŞİD bahanesiyle mesela muhalifleri bombalamaya başladı. Ve benim tahminim IŞİD ortaya çıkmasaydı zaten biz 10. yılını konuşuyor olurduk. Yani Esad'ın devrilmesinin 10. yılını konuşuyor olurduk. Sonuçta süreçte ne oldu? 2016'da artık muhaliflerin yenildiği belli olmaya başladı. Türkiye'de bayağı burada aktif pozisyon aldı. Yani diplomat, yani bizde şey var ya işte Gazze döneminde biz anda diplomasi ne işe yarar? Ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Adam ya diplomasiyi sıfır denklemde sıfır alan adam siyasi mesele yorumluyor. <laughs> Ne bileyim işte alimlik yapıyor. Siyasetçilik yapıyor lan. Nasıl sıfır olabilir diplomasi ya? Nasıl sıfır olabilir? Ya sen hangi çağda yaşıyorsun? Hangi devirde yaşıyorsun? Adam diplomasiyi sıfır alıyor gerçekten çarpan olarak. Yani o ben mesela ne dedim o zaman, Türkiye'nin şeyini, bölge halkındaki nüfuzunu kırmaya çalışıyorlar İran tarafından. Ki bu yapılıyor yani Gazze olayı başladığından itibaren İran bunu planlamış ve sizin bahane ettiğiniz hiçbir şey olmadan önce de Türkiye'yi tahtaya koymaya çalışıyorlardı. Batı'da bir sürü İrancı, Rusçu hesaplar var ve beraber yapıyorlar bu işi. Türkiye dahil oldu 2016'da tamamen yok edilmelerini engelledi. Allah alem Astana Ankara Anlaşması falan deniyor. Neydi onun ismi?
Bu süreçte muhalifler, ben tabii takip etmeyi bıraktım şeyden sonra. Ben de yani sizle beraber tekrar konu, işte ondan çatışmalar var bilmem ne var ne oluyor falan derken pat adamlar hem daha eğitimliler hem daha organizeler hem daha iyi teknolojiyle kuşatılmışlar hem birlik halindeler hem IŞİD yok hem Rusya yok hem İran giremedi. Çok iyi bir zamanlama yani Ukrayna'dan dolayı Rusya'nın dahil olamayacağı bir durum. İran'ın dahil olamadığı bir durum. Zaten yani Rusya dahil olmadan İran ne yapabilir? Pek bir şey yapamaz da. Böyle bir süreç oldu ve elhamdülillah.